Ya Şahin ağam, yemesi içmesi çok güzel, harika gözüküyor. Acaba hazırlık aşaması nasıl?
Gidip görelim o zaman.
Ya hadi gidelim bakalım ya.
Hadi. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Yani görselde baktık.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Görüntü harika.
Görüntü lezzet harika. Bu da hazırlık aşaması.
Evet. Onu bir görelim dedik. Emeğinize sağlık, elinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Evet. Demek ki Sezar veriyor mu işin hakkını?
Hakkını veririz. Sezarın hakkı Sezar'a.
Aynen.
Yani burada kaç gram olduğu da belli, ne kadar olduğu da belli.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Hazırlık aşaması böyleymiş. Yani bir de görelim nasıl saplanıyormuş bu. Nasıl şişle durabiliyor, nasıl dökülmüyor.
Adana kebabın. Aynen öyle.
Şimdi benim dikkatimi ne çekti?
Evet.
Hep tartılı bak.
Abi.
Tartılı.
Evet, aynen.
Harika. Kaç gramdı?
120 gram.
120 gram standart yani.
Standart.
Evet. Adana'daki 120 gram. Adana'da da 120 gram.